Bir dostu sesini dinleten, bir hüzünlü sevgiyi mısralarda gizleyen, dinleten, neydi sahi seni bana getiren? Bir ses, bir gülüş müydü yoksa ela gözlerinde görünen yedi veren gül mü? Nakış nakış işlenen sevda mı? Sahi neydi ela gözlerindeki mana? Neydi duruşundaki gizem? Aklın düşünüp yüreğine gönderen, sonra, sonra diline dökülen cümleler miydi beni sana getiren?
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul.
Ela gözlerin miydi kalemine işleyen, yoksa ağaçlar bir sağdan bir soldan yaprak dökerken Eylül müydü seni bana getiren? Yoksa ela gözlerin miydi beni sana getiren, beni sana